I'm sorry ha. I'm sorry got that Jomina domina zimba fake. Ah ah I'm on. This is what come on. This is fucking ghost.
İşte budur Ertem, işte budur Ertem. İşte bugün senin sünnet olduğun gece.
Hocam, Ya hocam nasıl konuşuyorsun?
Kötü bir şey demedik ki. Kötü bir şey demedik ki. Şudur, budur.
Omuza vurdu.
Bak inan diyorum omuzuma vurdu ya. Klima
Elektronik hakem tavsiye ediyorum.
Hayır, o basınç etkisi.
Elektronik hakem.
Masaj mı?
Hocam elektronik hakem olamaz mı? Elektronik. Hakemsiz. Tamam, bir sistem kurulur. Değil.
Robot.
Bir robot. Penaltı. Böyle bir şey olamaz mı?
Elektronik yorumcu da olur mesela.
Temel.
Hayda.
Hocam.
Hayda.
Hocam. Hocam
Sabri. Ablan Galatasaraylı bebeğim. Herhalde.
Dur bir dakika dur.
Dur Sinan abi dur. Tweet diyorum ya. Sinan abi.
Temel Amerika'ya gitmiş, bir arkadaşını görmüş. Arkadaşın yanında da bir yabancı arkadaşı varmış. Tanıştırmış kendisini. Ben Temel demiş.
Hayda.
Arkadaşa da ben Bil demiş. Nereden bileyim lan demiş.
Ertem az Yıldırım'a geçelim.
Devam et. Bırak
Bir dakika, Bir dakika dur, şaka falan değil.
Evet, devam bil ne?
Devam et.
Ben nereden bileyim demiş. Adamın adı Bil'miş. Ben demiş ki ben nereden bileyim?
Hayır, fıkrayı anlamadım. Başını anlamadım.
Temel Amerika'ya gitmiş, bir arkadaşını görmüş. Yanında da Amerikalı var. Tanıştırmış.
Amerika'ya gidiyor.
Ha, Amerika'da görmüş. Demiş ki ben Temel demiş. O da demiş ki ben de Bil demiş. Nereden bileyim lan demiş.
Peki ben size bir soru sorsam.
Yani küfür etmiş de nereden bileyim demiş. Anladınız mı? Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var. Anlamadınız mı hala?
Anladım.
Anladın mı hocam?
Devam yok mu bunun? Bu kadar mı?
Bu kadar işte yani.
Anladım tabii. Ben dün akşam...
Adamın adı Bil'miş Apo.
Bil.
Adamın adı Bil.
Yani Clinton, Bill Clinton gibi.
Amerika'nın
Amerika'da ben bilim demiş.
Bilime.
O da demiş ki ben nereden bileyim lan demiş.
Bil, bil.
Hayır bak bir. Bak şimdi bak.
Bakar, bakar
Bir.
Bir dakika.
Bak bir.
Geliyor hocam.
Temel.
Dur anladım anladım.
Bil, bil, bil,
Sessiz film gibi anlatıyor. Sessiz film gibi anlatıyor. Bir.
Hakan Peker'in miydi hocam?
Temel bir. Amerika'ya gitti cepte.
Bil.
İki.
Bil.
Amerika'da bir arkadaşını görmüş.
Bili, bili, bili.
Tanıştırmış. Demiş ki kim arkadaşın? Tanıştı tanıştı. Ben demiş Temel. Sen kimsin demiş. Ben de Bil. Nereden bileyim lan demiş. İki. Anladın?
Ha, tamam.
Adamın adı Bilmiş. Dalga mı geçiyorsun?
Bili, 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 bili bakar, bakar, bakar dururum. Bili, bili,
Neyse tamam, fıkrayı geçelim.
Anlamadım.
Anladık anladık.
Sende de bir tuhaflık var.
Sinan sen Panam diye bir şey bilir misin Panam? Eski Amerikan.
Pan Amerikan.
Pan Amerikan.
Ya hocam bir şey söyleyeyim mi sana?
Temel.
Millet şu an şu fıkrayı anlattığım fıkraya şu an bak.
Anladım.
Yarıldılar.
Bak. Baba bak bak. Baba Kenan bak Kenan demiş ki bizim. Baba şaka mı? Hala mı anlamadılar demiş. Harbi mi anlamadılar?
Anladık, anladık.
Mehmet Yenilemez demiş abi.
Altıma neyse falan demiş. Hala mı böyle bir şey yok.
Bizim bak bana da Sinan.
Ertem burada bir fıkra algılamama bir durumum var bu şeyde.
Yok bak bana da bak bana da Sinan
Geç intikal mi ediyorsun sizin? Kafanızda falan bir sıkıntı mı var ya? Anlamadım.
Var var, bende var.
Hakikaten mi anlamadım?
bak bana da mesajda ne diyor? Fıkranın devamını niye anlatmadı diyor. Anlamamış millet. Anlamayanlar da var.
O arkadaşta da bir tuhaflık var o zaman.
He?
O arkadaşta.
Devamını niye anlatmadı? Niye kesti diyor.
Hakikaten anlamadın mı Ertem?
Anladık be abi.
Ya doktoru anlattım dün, anlamadınız. Abi unutkan hastalığı var, doktora gidiyor.
<laughs> Oraya mı düne mi döndük şimdi?
Doktor da diyor ki ona. Ne zamandan beri unutkansınız?
İyi de unutkan hastalığı olan adam nasıl doktora gider? Unutuyor.
Abi doktora giderken unutmuyor.
Doktora gitmeyi de unutması lazım.
Karısı getiriyor.
Ya niye uydurdu şimdi ekledi.
Hüseyin pastili versene Hüseyin.
Karısı getiriyor. Diyor ki ne zamandan beri unutkansınız diyor Ertem.
Donan adamla ilgili fıkra var mı? Donan adamla.
Ulan bir şey söyleyeceğim sana. Ne zamandan beri unutkansın diyor.
Ertem.
Adam zaten unutkan hastalığı var Ertem.
Sinan abi donanlar.
Hala mı anlamadınız?
Ya
Sinan abi.
Allah kahretsin sizi ya. Allah kahretsin, gidiyorum ben.
Ertem o kadar zorluyorsun kendini, gülemiyorsun.
Vallahi gidiyorum. Bu kadar salaklığa tahammül edemeyeceğim.
Niye? Anladım.
Vallahi billahi ya.
He?
Senin donan adamlarla ilgili fıkra var mı? Donan. Don. Var mı fıkra? <laughs>
Biz vallahi
Donuyoruz.
Hadi gidelim hadi, röportaja gidelim hadi.
Ya arkadaşlar benim şu kırmızı paltomu getirin.
hocam Panam dedin kaldın.
Münüş, sen anladın mı
Bir dakika dur. Ne?
Kırmızı palto.
Münüş?
Heh, getir getir.
Münüş sen anladın mı bu fıkrayı Münüş? Anlamışsındır Münüş.
Pan.
Münüş anlamıştır.
Şey
Bu Münüş kedi mi?
Kedi.
hocam.
Yoksa